Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Fatır Suresi 41. ayeti kerime. İnna Allahe yumsikus semavati vel arda en tezula ve le in zaleta in emsekahuma min ahadin min ba'di innehu kana halimen gafura. Gökler ve yer Allahu Teala'nın elinde. Göğün ve yerin gaybını bilen de Allahu Teala. Bizi bu arzda var kılan, halifeler haline getiren de O ve bize şirki yasaklayan da, sadece kendisi adına bir hayat yaşamamızı emreden de O Allah. Ama insanlar tutarlar. Allah'a oğul kız isnat ederlerse, Allahu Teala'nın eşi ortağı var derlerse, alt tanrılar var, onun dışında onunla beraber bizim tapındığımız işte sabahtan öğleye kadar Allah'a, öğleden sonra başkalarına, gece birine gündüz birisine, göklerde bir tanrı yerde başka tanrılar derse birileri, bu göğü yeri çatlatacak bir kötülüktür. Ve yeryüzü ve gökyüzü neredeyse bu sözler sebebiyle, bu ideolojiler sebebiyle, bu tercihler sebebiyle neredeyse çatlayacak, yıkılacak, yok olacak, kayıp gideceklerdi. Meryem suresini öğreniyoruz. Allahu Teala işte şimdi diyor ki innallaha yumsikus semavati vel arda en tezula. Bir daha düzgün okuyayım. Yanlış söyledim. İnnallaha yumsikus semavati vel arda en tezula. Allah gökleri ve yeri kayıp gitmesinler, kaybolmasınlar, düşmesinler diye tutmaktadır. Yani göğü tutan da Allah'tır. Onsuz gökyüzü bir varlık ortaya koyamaz. Allah'a rağmen ne gök ne de yer bir varlık oluşturamaz. Onların var edicisi Allah'tır. Onların yıkılmasını engelleyen, devamlılıklarını sağlayan da yine Allahu Teala'dır. Nitekim Allahu Teala tamam dediğinde de iş bitecektir. Gök Allah'ın emrine kulak vermiş, şu anda durmaktadır 7 kat olarak. Yeryüzü Rabbi kulak vermiş ve onlar da durmaktadır. Ama Allahu Teala tamam dediğinde, yani sura üfürüldüğünde ne gökler kalacak ne yeryüzü kalacaktır. Dürülecek, sıyrılacak, patlayıp çatlayacak, yıkılacaktır, işi bitecektir. Göğü yeri tutan, direksiz ve sütunsuz gökleri üzerimizde duruyor. Yeryüzü işte Allahu Teala az biraz böyle bize tanıtıyor kendi gücünü. Yer beşik gibi sallanmaya başlıyor. Dağlar yürüyüp un ufak hale gelecek neredeyse ve oluyor. Dolayısıyla Allah yeri ve göğü tutmaktadır. وَلَاِنْ زَالَتَا اِنْ İn emsekehuma min ahadin min ba'd. Eğer onlar kayıp düşerlerse Allah'ın dışında onu tutabilecek hiçbir kimse de yoktur. Yani Rabbimiz ona karar verdiğinde de başkaları, ey gökler ve yer, ey dağlar, biz sizin sahibiniz, size yardım ederiz, destekleriz, yıkılmanız mümkün değil, sırt sırta omuz omuza vereceğiz, işte kaybolmayacağız gibi kimse kimseye vaziyet edemez. Dolayısıyla çılgın şehirler kuranlar, güç kuvvet gösterisinde bulunanlar, Allah'a rağmen Allah'a karşı, Allah'ın göğüne karşı göğü delmek pahasına bir çabanın içine girenler, güçlüyüz, yıkılmayız, ayaktayız, biz işte ebedi burada duracağız diyenler, düşünün gökler ve yer Allahu Teala'nın izni olmaksızın ayakta kalamazlar ve onlar yıkıldı mı onlar inşa edecek kimse de yoktur. Bununla beraber Allahu Teala bu yıkımın önüne geçiyor, durduruyor ki şirk gökleri ve yeri yıkar, yok eder, sistemi bozar, parçalar ama Allahu Teala tutmaktadır. İnsanların ürettiği bu yalanlar, Allahu Teala adına konuşmaları, bu sistemleri inşa etmeleri göğü yeri bozmaktadır ve Allahu Teala istediği anda onların da işini bitirip yok edebilir. Fakat Allah innehu kana halimen gafura. Halimdir Rabbimiz. Cezayı hemencecik kesmiyor. Allahu Teala bir fırsat veriyor. Affedicidir. Allah imkan vericidir. Kullarını tanımaktadır. Tövbelerine fırsat oluşturuyor Mevlamız. İsyanları anında değerlendirmiyor. Bununla ilgili ayet 45. ayet, bu ayetin bir bakıma açıklaması gibi gelecek. Allah halimdir. İnsan için bu vasıf yumuşak huylu olmaktır. Kendisine yapılan tüm eziyetleri, kötülükleri Peygamber aleyhisselamlar, özelde İbrahim aleyhisselam ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselatü vesselam ve diğer tüm peygamberlerimiz aynı vasfı taşırlar. Bu Allahu Teala'ya ait olan isim kullarda güzel duran bir niteliktir, bir vasıftır, bir ahlaktır. Tercih edeceğimiz bir hayırdır. Yani bize yapılanları görmezden geleceğiz. İmkan tanıyacağız, fırsat vereceğiz. Nitekim anneler ve babalar çocukları konusunda böyle olmalıdırlar ve genelde böyledirler. Düşünsenize çocuk annesine 2 yıl boyunca nasıl da yüktür. Ama anne toleranslı davranır, şefkatle davranır, merhamet eder, cezalandırmaz ve bunu karşılığında görebildiği kadar görecektir. Allahu Teala kulları için böyledir. Göğü yere tutuyor, yıkmıyor, işini bitirivermiyor, dağları bir araya getirivermiyor, azap ve helak ansızın gelebilir ama getirmiyor. Halimdir Allah, imkan tanıyor, gafura ve gafurdur. Hatalarımızı bağışlıyor, problemlerimizi çözüyor. Dünya hayatında sorunlarımızın Çözümü Müslüman olmak, Allah'a kulluk ve bağlılıktır. Ve Allahu Teala bu konuda tek yetkilidir. Yani bizler Allahu Teala'ya takva ile bağlandığımızda Allah bizi gufranıyla çözecek problemlerimizi, bağışlayacak. Hatalarımız sebebiyle dünyamız da perişandır aslında. Ama Allahu Teala affediyor ve affı sebebiyle yepyeni düzgün bir hayatı yaşama imkanları buluyoruz. Ve kıyamet gününde de, hesap gününde de günahlarımız, hatalarımız görünmeyecek defterlerde. Bunu güç yetiren Allah'tır. Kul şirkten tevhide döndüğünde Allah onun bütün geçmişini, yanlışını çizecek. Hatta belki de onları da hayra döndürecektir. Kul günahından tövbe ettiğinde hiç günah işlememiş gibi olacaktır. Allah böylece halim, böylece gafur olandır. Fakat kafirler Mekke'de özelde bir iddianın içindeydiler. Yani böyle şirk koşan bir toplum şu iddiayı da dillendirmekten çekinmiyorlardı. Şimdi Mevlamız bizi oraya doğru götürüyor. Ayet 42. Ve aksemu billahi cehde eymanihim. Bütün güçleriyle, var güçleriyle yemin ettiler. Yemin üzerine yemin patlattılar. Yani iddialı iddialı konuştular. Dediler ki le in ca'ehum nezir, eğer bize bir uyarıcı gelse biz şu Yahudiler gibi olmayız. Onlardan tiksinerek söz ediyorlar. Kendi dinlerini yüceltiyorlar. Diğer tüm dinleri de örseliyor, hoşlarına gitmiyor. Belki haklılar da. Gerçekten peygamberleri konusunda çok kötülükle davranan bir kavim var. Hemen Medine'de tanıştıkları, bildikleri. Peygamberlerini öldüren, kendilerine uyarıcılık yapan, alimlerini yok eden, böyle bir toplumu da bilmekte. Dindarlık havasındalar. Biz kitaplıyız, biz sizin gibi değiliz, biz başkayız, bizim cennetimiz, cehennemimiz var diye bu topluluk aslında ekonomik hayatlarında, siyasi hayatlarında, sosyal hayatlarında aynı Mekkelilerin yaşadığı gibi yaşıyorlardı. Ya da daha evvele gidersek Roma'nın egemenliği altındaki Kudüs'teki ben Yahudiyim diyenler işte aslında Romalılardan farklı bir hayat yaşamıyorlardı. Ve Romalılar bunlardan tiksiniyordu. Bunların bu iki yüzlülüğünden hem Allah'tan yana gibi davranıp hem de dünyayı kotarmaları hem de bu şekilde üçkağıtçılıkla bu işi yürütmeleri onların da zoruna gidiyordu. Ve onları beğenmiyorlardı. Ve şimdi diyorlar ki yeminlerinin tüm gücüyle, eğer bize de şunlara gelen peygamber gibi bir peygamber gelse biz bunlar gibi olur muyuz? Olmayız. Le yekununne ehda min ihdel umam. Biz bütün milletlerden, yani Yahudilerden, belki Hristiyanlar da çok Mekke ortamında olmadığı için söyleyemeyeceğim ama o gün dünyada Hristiyanlar da var. Aynı Yahudilerin tarzıyla onlar da öyle davranıyordu. Bütün Dindarlık havası havalarını atıyorlar ama dünya yaşantısını müşrikler gibi yaşıyorlardı. İşte biz onlar gibi olmayız. Bu milletlere benzemeyiz. Hiç kimse gibi olmayız. Biz başkayız. Biz ciddi adamlarız. Biz sözünde ciddiyiz, özünde ciddiyiz. Biz yapmamız gerekeni yaparız ama bizim uyarıcımız yok. Bize uyarıcı gelmedi. Eğer bir gelseydi neler neler yapardık demişlerdi, diyorlardı. Ve şimdi فَلَمَّا جَاءَهُمْ نَذ۪يرٌ, ama kendilerine uyarıcı gelince مَا زَادَهُمْ اِلَّا نُفُورًا, ancak onların nefretleri arttı, kaçışları arttı, peygamber olan düşmanlıkları arttı. Uyarıyı istemediler. Uyarıya karşı geldiler. Arslandan kaçan yaban eşekleri gibi kaçıştılar. Ayetleri duyduklarında, Allah'ın biricik olarak anıldığını duyduklarında kaçıştılar. Ölümden sonra bir yeniden hayat var, dünya geçicidir, yeni bir hayat başlayacak diyen bir uyarıcının sesi onların kulaklarını tırmaladı. Gönülleri bunu kabul etmedi, kaçmaya başladılar. Bu kaçışın nasıllığını konuşacağız. Ayet devam edecek çünkü. Ama bir iddia var. Biz böyle olursa, şöyle gelirse şöyle yaparız diye. İnsanoğlu böyledir. Başkalarını eleştirmeyi sever. Başkalarının hayatlarındaki yanlışları pekala görürüz. Kendimizde olsa neler neler yapacağız düşüncesinde ve iddiasında oluruz. Aynı durumu bulduğunda insan tam tersi bir şeyi yaşar. Diğerinden daha kötü bir durumda olur. Bekar bir adamın düşünün evlileri eleştirişini, sonra evliliği yaşadığında kendisinin onlardan daha kötü oluşunu aklımıza getirelim. Yetkili sahiplerini eleştiren birisinin kendisine ufacık bir yetki verildiğinde onlardan daha zalim ve daha diktatör olduğunu gözlemleme imkanımız olabiliyor. Parası olmayan birisinin paralıları eleştirdiği noktada daha sonra bir bakıyoruz ki kendisi de aynı pozisyona geldiğinde daha müsrif, daha şımarık bir hayatın içine düşebiliyor. Burada da bize bir peygamber gelse neler neler yapacağız. Yani bizim böyle bir durumumuz yok. Böyle olsa neler ederiz dediler ama kendilerine uyarıcı geldi. Hem de nasıl bir uyarıcı. Çağların beklediği o güzel peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlara geldi. Fakat onlar ondan kaçtılar, yan çizdiler. Peki bu ayet bize ne diyor? Hayatımız boyunca yani bir beklenti ile bekliyoruz. Yıkıntılar içerisindeyiz. İstediğimiz bir Müslümanlığı gerçekleştiremiyoruz. Diyoruz ki şöyle bir şeyler olsa, bak adamlar nasıl kötü filan diyor. Başkalarının dünyasını, İslamlarını, Müslüman oluşlarını beğenmezken bir uyarıcı, bir hatırlatıcı, bir peygamberi bilgi, bir sahabe ikliminin bize yaklaşmasını istiyoruz. Ama buna benzer bir ses bizim kulaklarımıza değiyor. Gözlemleme imkanımız bulabileceğimiz kimseler yakınımıza, yöremize düşüyor. Fakat bunu yine görmezden gelip kaçıp gidiyoruz. Mevlam korusun. Böyle olmayalım. Ve bunun tabanını, temelini, niçin böyle yaptıklarını da Allah-u Teala bize anlatacak. Ayetlerle öğrenmeye de devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.